Kardeşlerim selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Agalarım umarım ki iyisinizdir. Bir mola verelim. Agamla birlikte <laughs> Kazım Bey'in cigara molası, biliyorsunuz ben sigara içmiyorum.
Kazım'ın cigara molası.
Sigaradan rahatsız oluyorum. Bende bir alerji var. Dumanı falan bana iyi gelmiyor.
Çakmağı çalmışlar ama. <laughs> Çeşme durağında çakmak.
<laughs> Çakmağı mı çalmıyor? Kardeşim çeşmenin başında.
Çeşmeyi göster.
Kardeşim çeşme de kurumuş. Atatürk'ün zamanında şu durağı yapmışlar. Durak kardeşim ne halde? Bak bir peşmirde peşmirde. Arkadaşlar biz de kola içiyoruz. Bak adamın kolasına bak ne kadar az. Bu adama 2,5 litre kolayı ver çalıştır diyorlar ya, gerçekten öyle bak.
Doğru kardeşim, ben çalışayım.
Bir benim kolama bak, bir de bunun kolasına bak bak.
Seninki kola değil, seninki Fanta.
Kardeşim ben Fanta'yı seviyorum arkadaşlar. Fanta'dan bir sponsorluk. Peki arkadaşlar biz şimdi ne yapıyoruz?
Bir yudum çekeyim.
Bir fırtalayım da.
<laughs> Dilim damağım kurudu.
Oğlum şuralara bir bak, yemin ediyorum. İçerin çöpün içinde oturuyoruz. Kazım Bey, Kazım Bey. Arkadaşlar arabaya malzemeleri koyduk. <laughs> Kolileri doldurduk. Bir sürü çanak çömlek bir şeyler aldık. Aşk küplerinden aldık. Vatoz küplerinden aldık. Değişik küplerden aldık. He?
Şeyi söyledin mi? Bitki içine küp yaptırdığını.
He arkadaşlar bitki içinde küp yaptık ama şöyle onu ben özel sipariş ettim. Adamın elinde olmadığı için tabi. Ana kanka o mekanın da videolarını paylaşalım burada.
Bu ay sonu gelir ya. He, beraber gidelim.
Arkadaşlar oranın videosunu da ben şu anda ekleyeceğim, tamam mı? Şurada.
Dedim o da bir haftayı bulur dedim.
Bir hafta sürer mi dayı onun pişmesi?
Arkadaşlar küpler hep bu şekilde yapılıyor. Burada pişiyor.
Fırın olması için. Bunlar kuruyacak.
Şurada akvaryum küpleri vesaire var.
Onun için.
Çünkü o 6 saatte neredeyse 500'e ulaşır onun derecesi.
6, 7, 8'i buluyor işte 7 saat, 8 saat.
Ha, tabii çünkü bizim fırınlar da öyle.
Kardeşim şöyle yapalım.
He.
Arkadaşlar Ahmet'e özel bir hediye yaptık. Ahmet'in çanağı burada, ismini yazdık. Şimdi Kazım'ınkini de yapacağız.
Dur ben bu tarafına geçeyim.
Vallahi <laughs> umarım güzel yazarız.
Yaz, nasıl istiyorsan öyle yaz.
Bunlar da akvaryuma ne kullanıyorlar ama işte pahalı demezler. Ben bunları şey diye yaptım.
Ahmet'inki burada.
He.
Bunlar ne kadar daha?
15 lira.
Z'ye bir de çizgi çek araya.
Ya
İçeri çok bunlar. Çok şey duruyor ya zaten.
Oo, seramik. İki sefer kırılmıyor.
vallahi yaz şöyle mi?
Heh, Z'nin ortaya da çizgi çek.
Arkadaşlar Kazım'ınkini de yaptık özel olarak.
Bunları bir daha Değil mi?
Ondan sonra Kazım, Ahmet, başka kim var?
Boyası mı şu ikinci boya?
Fatih'e de yapalım.
Boyadan sonra bir daha Fatih'e de çek bir tane ya.
Seramik. Porselen kullanıyorsun evde.
Ha?
Porselen. Bunun malzemesi özel gelir bidonlarının.
Ha.
Yüksek derecede pişer, porselen olur yani.
O şeye de yapacağım. Bizim komutana da yapacağım.
Kahve, çay ne istersen içebilin.
Fatih,
Sağlıklı bir sır.
Bundan bende var bir de ya. Şu bizim nasıl ya?
Kazım'a yaptım, Fatih'e yaptım, Ahmet'e yaptım hediye olarak.
35 lira. Bizim toplam fiyatı.
H olmadı oğlum o.
Komutana yapalım. Ne?
H olmadı.
Fatih.
Tekne toplam fiyatı.
Fatih oldu lan bu. <laughs> Fatih oldu.
<laughs>
Şimdi şu da aç küpü.
Şöyle yapalım. <laughs> Seninki biraz değişik oldu Fatih.
Ya benim vazoz şöyle.
Tamam, onun yanındaki de komutanınkini yaz.
Ona direkt komutan mı yazsak acaba? Ne yapsak ya?
Dur şunu da şöyle koyayım.
Vallahi bilemem kanki, nasıl istersen.
Dur onu bilemedim şimdi, ne yazsak?
Adını unuttu adamın bildiğini.
Yunus yazalım direkt ya. Bence boş ver, Yunus yazalım.
Dur şey bir temizle Mücahit.
65.
Değil mi?
Ne abi açtım abi.
Yunus Agama.
Var, burada var. Bunda yok. Bunda yok.
O da bana isim yazılı bıçak göndermişti abi Ençe.
Burada. Burada değil. Bu da Ankara'nın malıdır.
Hadi bakalım.
Ya şimdi bizim Ankara'daki işte müşteri de
Yunus. Başka kim var lan? Kazım,
Ahmet,
geleceğim
Fatih, Ahmet,
Fatih, Kazım.
diyor. Bari aradım yoksa komple pişiririm o gelince.
Fatih, Yunus. Kendime de bir tane yapayım lan.
Yani ben kendi malımı
<laughs>
Mücahit.
kendin ya.
Kendime yok. Mücahit Doray yazayım direkt.
Onun parasını almadım.
Müco yaz la.
YouTuber Pet Shop yazayım.
O da olur bak.
Tamam.
Genişten alama yazıyı.
Oğlum ben bunların hepsini yazacağım gibi lan.
Buranın hepsi bura işte. Başka da sağda.
Olmazsa sonra ben de götürürüm abi öbürleriyle. Yani 5-6 tane vereceğim.
Yani. Başka da şuralarda var mı bakın.
Alttan devam.
Aman bir de burada varmış aşkım. 20 tane de burada varmış bak. Bayağı da varmış elimde ya. Ben şey sanıyordum.
<laughs> Oğlum güzel oldu ha. YouTuber Pet Shop güzel oldu.
Bak geç bakayım bir detaylıca bir göstereyim orayı.
50, 60, 70, 85,
Göster bakalım YouTuber Pet Shop'u. Ondan sonra
YouTuber.
105,
Şurayı alsana bak kanki, şu üstündeki kalıntıları.
onlar abi şey yapacak. Onları halledecekmiş abi.
105.
Fatih.
Kanıtları. <laughs> Bir Fatih'inki değişik oldu lan.
Bak onları ben şey yapınca pişince
Ahmet.
Başka kiminki var ya?
arkadaşlar geldi içeride.
Aslında bir flash yaksak daha iyi görünür mü?
Ben bundan bazısını bu Ankara'da
Kazım.
Ankara'da ondan.
ya.
Fatih.
Ben götürürüm onları ya.
Ahmet. Yunus abimiz.
Batu sana da yapıyor.
Yap bari.
Alp sen alırsın, sen de ondan alırsın, bir şey
YouTuber Pet Shop.
Sana da şey
yaparsın. Arkadaşlar Batuhan'a da alıyoruz.
Yazısı.
gene şeyle keselim.
Yok açtım açılsa.
Ya bu aracı uğramıyorsun, arada uğra pazarında yani
Direkt Batu yazayım mı?
Yaz yaz sığdıramayacaksın zaten.
çalışmadı ya. Değil.
Sıkıntıya kaldık arkadaşlar.
Kanka sen gibi direkt Batu.
U'ya bir bak Allah aşkına.
Hastaneyle uğraşıyor.
Ya oğlum.
Ne?
Bir iğne vurduk.
Dur Batu Mücü yazayım mı sana da?
Yok kardeşim ne mücası bu?
<laughs> Kardeşim başka kime yapalım la?
Video çekersin sen de YouTuber'dan hediye aldım diye.
Başka kime yapalım?
<laughs>
Gece 12'de vurmadılar abi gitti. Gece 12 1.30'da gittim işten çıkınca muayenehanesine orası geldi gece gittim orada.
Aklıma adam gelmiyor ya. Ulan giderim sonra pişman olurum var ya şunu yapmadım diye.
Konya'daki çocuğu da yaz.
O Grasekicinin adı neydi ya?
Bu nasıl iş?
Adını unuttum ben onu.
Onun adını ben de bilmiyorum. Neyse kapat.
Numunelere bakacağım mı abi? Havadaki.
Ha, arabada numune var dedi.
Arkadaşım pervazaları getireyim mi?
Ha getir bak. Ha ondan yap mı diyor al.
Yok yok. Gösterecektim ya bir ara.
Ha ha.
Arkadaşlar izlemişsinizdir zaten. Orada gördüğünüz gibi yaptık ettik. Çanakları çömlekleri topladık geldik. Aşk küpü.
Mücahit'e çanak yaptırttım sizin için ya.
He <laughs> kardeşim kendimiz yaptık şerefsizim.
Adam oturttum makinenin başına.
Burada neler var? Aşk küpü, aşk küpü, ne köpüğün olduğunu bile bilmiyorum. Vatoz küpü. Ondan sonra eve şey aldım. Ne aldık la biz? Eve.
Bardak aldım.
Bardak aldım hediyelik. Ondan sonra ne aldık? Bir de kız kardeşime bir bardak aldım.
Kız kardeşine şey aldım. Çömlek aldım.
Çömlek aldım. Oğlum ben kardeşim için gelmişim lan bu sefer.
Başka bir şey değil.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada vatoz küpleri falan var. Strafor var. Abi bir şeyleri topladık getirdik.
Şu canavarı bir göster.
Şurada arkadaşlar balıklar da var. Balıklar aşağıda yaşamaya çalışıyorlar. Bu balıklardan sadece bir poşet.
Şu renge bir bak.
Orada arkadaşlar poşetler duruyor.
Güneşten renge bir bak.
Ver bakayım kardeşim. Hakikaten bir güneş bir vursun mala. <laughs> Kardeşim bak şuna bir bak.
Arkadaşlar <laughs> oğlum balık susuz kaldı lan.
Seç beğen al. Ha, balık orada kaldı.
Agam gerçekten renkleri renkleri harika.
Ser şuraya dayı.
Altın sarısı.
Ser şuraya bir.
Kardeşim araba gelirse bir balık pastırması yaşatabiliriz gibi arkadaşlar, balıklar orada duruyor.
Seç beğen al 1 milyon diye.
Arabamıza yükledik. Allah nasip ederse sağ salim gideceğiz. Daha bugün benim bir sürü işim var. Bir adam var beni sıkıştırıp duruyor. Ona da kargo göndereceğim. Ona da daha otobüsle göndereceğim. Vallahi arkadaşlar işimiz gücümüz var. Bir mola verdik. Yalnız molayı da verdiğimiz yere var. Araba az daha gitse kardeşim yolda kalacağım. Şuraya bak şuraya. Şimdi şuraya basacağım, korkuyorum ki araba ayağıma düşer. <laughs> Şerefsizim ben şurada inşallah kalmayız. Buradan geri geri alıp çıkacağız inşallah.
Manzaraya bir bak.
Niyetimiz öyle. Kardeşim köyün birine durduk ya. Köyün birine durduk. Köyün birinde.
Buradaki çiftlik neydi Mücahit?
Vallahi bayağı iyiydi arkadaşlar. Adam doldurmuş inekleri. Balıkları arabayı verip inekçiliğe başlayacaktık az daha Kazım'la.
Allah var niyetim vardı.
Ağam seninle bir inekçi olalım mı?
Şöyle yapıyor ya adamın teki boku kokuyor. Bunda koku yoktu da.
Oh çok iyi ya diyor.
<laughs>
Arkadaşlar bak bak Kurugöl çeşmesi. Bak en son burada Atatürk beklemiş. Ondan sonra da daha burada bir otobüsün durduğunu zannetmiyorum.
Adam yalan mı söylemiş dayı?
Adam selam veriyor. He?
Kuru göl. Kuru göl ama.
<laughs> Kuru göl, kuru göl.
Kurumuş işte dayı, yalan mı söylüyor?
Yaptığın bu espriyle şu anda kardeşim tüm aboneler abonelikten çıktı.
Yok la çıkmasınlar, beğeni atsınlar.
Kardeşim bir beğeni atın ya.
Dayım da selam versin.
Vallahi adam bize nasıl bakıyor ama kardeşim ilk defa insan görmüş gibi bakıyor.
Ama şu bahçe bizim olacak ki ne göl yaparız buraya ya. Havuz sistemi.
Buraya ben kendimi izlerim. Bırak balığı. Arkadaşım adamlarda vallahi mekan var, yer var. Biz dükkanda 3 akvaryumu zor sığdırıyoruz ya. Daha gideceğiz, Kazım'ın işleri var. Kazım'ın mekanı var. Nasıl dükkana bakacağım, dükkan ne durumda bilmiyorum. 3 gündür anam bakıyor dükkana.
Ah ya.
Vallahi perişanız arkadaşlar, perişanız. Yola çıkalım mı reis?
Haydi bakalım ağır ağır.
Daha bizim şunları unutma da yerde.
Ulan arkadaş var ya kaç defa unuttum ben bu telefonu ya.
Arkadaşlar Nevşehir'e bir gittik. Bu telefonu unutuyor. AVM'de sigarayı bir yerde unutuyor.
Dayı sen de o kadar balık falan görsen senin de aklın oralarda kalır.
Bizi öldürdü ya. Bizi öldürdü ya.
Cebime koyayım da.
Hı?
Cep önemli abi. <laughs> Dur aşağı düşeceğim dur.
Oğlum az daha kuru göle düşüyorduk lan.
<laughs>
Arkadaşlar gidelim. Çöp kutusu yok mu lan?
Aha çöp ama.
Oğlum yok lan.
Kuru göl işte.
Biraz medeni davran. Bak bak arkadaşlar ne yazmışlar bak. Beni yıka Müco. Kardeşim bu kadar olmaz ya.
Alp yazdı.
Yok lan Müco şey beni yıkayı dönerdeki kız yazdı.
Tam Müco'yu da yanına şey ekledi.
Yok la dönerdeki kız yazmadı ya. Bizim bir tane müşteri vardı sağ olsun. O yazmış. Onun yerine bir bez ataydı daha iyiydi.
Ha ben de gülücük attım oraya.
Bizi bitirmişler ya. Kardeşim çöpü nereye atacağız?
Ya benim daha hiç yok.
Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar yola devam ediyoruz. Yine çekim yaparız. Arkadaşlar Nevşehir Avanos'tayız. Kazım Bey, Batuhan Bey.
Felaket sallanıyor.
Batu iyi sallanıyor la.
Ver ben seni çekeyim.
<laughs>
<laughs> Dur, duramıyorum.
Vallahi sarhoş gibi gidiyor. Biz işte şu taraflarında şey tutuyorduk, balık tutuyorduk değil mi bak?
Ama mükemmel ha.
Bunun öte tarafındaydı. Bu
Sallan bakayım biraz, git öne doğru.
kanolar falan sonradan geldi. Bunlar ilk zamanlarda yoktu. Ben üniversitedeyken bunlar yoktu.
Dur, düşecek şimdi, telefon düşecek. <laughs> Ayakta duramıyorum.
Tamam kanka. Kardeşim susadım ya, susadım. Ablacığım bir bardak da ben alabilir miyim?
<laughs> Yol vermiyor.
Abla kendine Müslüman. Vermiyor, vermiyor. Kardeşlerim tekrardan geldik. Videomuzun başında biz yollardaydık kardeşim, yollardaydık. O videonun sonuna bunu çekelim istedik. Biz tabii onu dün yaşadık kardeşim. Dün videonun devamını getirmedik. Çünkü niye? Çünkü niye kardeşim? Yorulmuştuk. Dün yıkılmıştık.
Yıkıldık artık.
Dün akşam gelir gelmez arkadaşlar insanlar bir de kanka bekleşmiş, tamam mı, o ana. Hani geleceğim geleceğim geleceğim, bir geldim. Kardeşim bir baktım burada bir sürü insan vardı. Onlarla ilgilendim. Ondan sonra Bursa'ya balık gönderdim 135 tane. 10 tane de fazladan gönderdim. Yine yaptık lan kardeşim yapacağımızı. Yine yaptık yapacağımızı. Malzemesini falan gönderdik derken baktım kardeşim, dedim ki bugün dedim video çekilmez. Bugün dedim havada dedim video konusu yok. Video dedim.
Işığı bir dönder, ışık çok yansıyor.
Ne? Kardeşim ışık gözümüze şu anda nüfuz ediyor belli ki. Yalnız ışığı durduramıyordum. Arkadaşlar dedim ki havada video tadı yok kardeşim dedim. Video dedim o havada değilim dedim. Şu ışığımı bir yakayım da dışarıda millet açık olduğumuzu görsün kardeşim. Şuraya bir çekersin bak, YouTuber Pet Shop'un elektrik alacak parası yok. Tamam birader, elektrik alacak paramız yok. Komşuyu çekme. <laughs> Komşu çekiniyor.
Karanlık ya. Hava da karardı artık.
Kardeşim artık açalım ya, bir canlansın.
Heh.
Aha para gitti. Aha para gitti.
Aha bak bak bak, yazılar parladı ya.
Arkadaşlar YouTuber Pet Shop'a sizi bekliyorum. Niye? Çünkü ödemem gereken ve kiram var kardeşim yani. Ha, kalitemizi anlatmaya gerek yok. Kiralarımızdan bahsetsek yeter. Şimdi arkadaşlar küpleri getirdik, tamam mı? Küplerimizin açılımını yapacağımız videoya hepiniz hoş geldiniz. Sarı prenseslerimizi saldık. Bunları göstereceğiz. Bunlar ETFR.
Ne?
Bunları anlatacağız, bahsedeceğiz. Arkadaşlar zamanında hatırlarsınız bizim... Bu ne kardeşim?
O da arabada unuttuğun kedi tırmalama şeyi.
Biraz öyle şeyler oluyor. Bazen arkadaşlar ben bir gün küp aldım, şey aldım. Fanus aldım. Anlatacağım olay %100 doğrudur. Eğer içinde 1 gram yalan varsa kardeşim şerefsiz olur, tamam mı? Size şimdi gerçekten yaşanmış bir olay anlatıyorum. Biz bunu Kazım'la birlikte toptancıya gittik ve satın aldık. Kazım Bey'in işini merak edenler varmış. Kardeşim bu adamın ek iş olarak fabrikaya gidiyor. Ana iş olarak da pet shop'ta duruyormuş gibi bir şey. Ha biz bu adama karşılığında ne veriyoruz derseniz sevgi veriyoruz.
Sevgi veriyorum.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Adama bir sevgi veriyoruz kardeşim. Adama bir de para mı vereceğiz ya?
Yani.
Kazım Bey bize ne veriyor? Kola.
Para veriyorum.
<laughs> Kola veriyor kardeşim.
Ha, kola kola 2,5'luk.
2,5 litre kola veriyor. Arkadaşlar şimdi biz yine kardeşim malın en iyisini aldık, tamam mı?
Dışarıda o ya. Burada olaydı çekelim.
Biz bunları toparladık, arabaya koyduk. Ondan sonra bir tanesi devrilmiş, tamam mı kardeşim? Bak şöyle olmuş. Böyle böyle döne döne arabada kardeşim tenhalara tenhalara gitmiş. Ondan sonra ben bunu Kazım söyledi değil mi? Hey hey.
He.
Kazım dedi ki lan dedi arka koltukta dedi fanus var dedi. Oğlum dedi fanus.
Koltukta da değil, ayak şeyinin oraya düşmüş daha.
Dedim oğlum fanusun orada ne işi var falan. Ondan sonra Kazım bir gösterdi. Ana hakikaten fanus. Neyse dedim ki ver onu dedim, indiririz. Reis ben onu ön tarafa koydum. Koltukta gezdiriyorum. Ön koltukta şöyle geziyor, tamam mı? Benle birlikte. Kardeşim böyle böyle baktım artık bu düşüyor falan, fren yapıyorum. Çünkü insan gibi sürmediğim için şöyle yapacak. Hepimiz öne gidiyoruz. Ne oldu?
Şu ışık gene düştü. Seni karartıyor.
Kardeşim bu ışık bizim bence geleceğimizle oynuyor ya.
Sen heh.
Şu ışık benim kesmeseydi belki kardeşim şu an popüler olabilirdik. Meşhur olabilirdik ama bu ışık bizi durdurdu. Ondan sonra kardeşim olay şöyle zuhur etti.
Çok karanlık düşürüyor o zaman.
Ben bunu dedim ki alayım da konsola şey koyayım dedim. Arkadaşlar bu açma kapama yerine, kol dayama yerine koydum, tamam mı?
Kol dayama yeri. Kol dayama yeri.
Sonra hacım biz bu sefer de kardeşim benim nişanlandı, kız kardeşim. Onun eşyalarını, çeyizini götüreceğiz.
Bir hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, Allah razı olsun. Onun eşyalarını götüreceğiz. Arabada artık böyle malzemelerini oraya atacaktım. Lan bir baktım yine bu orada. <laughs> Bu şerefsiz benimle birlikte geziyor, tamam mı? Bildiğiniz Ankara'yı benimle geziyor. Sadece Ankara'da gezse yine iyi. Arkadaşlar ben bunu orada yine birine çarptılar. İnşallah bize çarpmamışlardır.
Yo yo sağla.
Ondan sonra kardeşim ne oldu? Gel zaman git zaman lan bir baktık biz Nevşehir'e yola çıktık Kazım'la. Bir baktık fanus yine yanımızda.
Ben şeyi arıyordum orada. Şarj kablosu şeyini arıyordum.
Şey çakmaklık aradı.
Heh, çakmaklık şarjını arıyordum.
Şey bir kaldırdı, anasını satayım. Fanus oradan bize bakıyor. <laughs> Lan kardeş sen ne fanus musun? Arabadan çıkmıyor ipne. Aynı benim anneannem gibi.
Ama bunu
Araba çalıştığı an ön koltuğa oturuyor kadın ya.
bir aldığımız günden mi? Ha, o bulduğum zamanda da ben dedim ya bu bizde ta Nevşehir'e kadar da gelir ha bak dedim.
Heh. O senin sözüne ithafen şey geldi, fanus geldi. Arkadaşlar biz bunu yine unuttuk, tamam mı? Aynı benim anneannem gibi kardeşim. Araba çalıştı mı içinde fanus hareket ediyor. Kanka biz bunu yanlışlıkla kendimize birlikte Nevşehir'e götürmüşüz. Arkadaşlar ben orada Kuşçu Baba Pet Shop'a gittim. Benim eski zaten abonelerim bilirler. Adamın dükkanı kardeşim kuş üzerine. Tavuk var, sürün var, dövüş horozu var, Hint horozu var kardeşim.
Tavşan var.
Yani tavşan var, güvercin var yani kardeşim hepsi. Oğlum bu saydıklarımız bir pet shop'ta olması gerekiyorsa biz neyiz lan?
<laughs> Kanka biz sadece kedi.
Allah can biz neyiz biliyor musun?
Önemli olarak da balık var bizde.
Biz var ya hobisine bir yer açmışız.
Nasıl geçiniyoruz ben de bilmiyorum. O konuda hala soru işaretleri ve şüpheler var. Ulan bir Engin Polat olmayalım lan.
<laughs>
Oo kardeşim bize bir Dilan Polat lazım. Kardeşim şimdi velhasıl kelam ben bunu oraya götürdüm. Adamın işi kuş kardeşim. Adam kanadı olmayan hiçbir şey satmıyor. Bir gün bir balığın kanadı çıkarsa o Hasan abi de var. Tamam. Şimdi oraya gittik, orada oturuyoruz böyle muhabbet ediyoruz, boş yapıyoruz kardeşim. Nasıl olsa dükkan bizim değil ya.
Ne?
İçeriye giren girmiş, çıkan çıkmış, iş olmuş, iş olmamış. Kardeşim ya biz oturuyoruz, biz misafiriz. Bizlik o an ben tatildeyim. Sonra kardeşim bir baktım orada adamın birisi geldi. Gerçi benden biraz küçüktü. Yanında benden daha da küçük bir kardeşi vardı. Abi abi dedi bize bir Japon balığı dedi fanus verir misin? Ondan sonra tabii bizim Hasan abi de Japon balığı fanusu ne alır? Kazım hemen bağırdı. Lan dedi bizde var. Lan nasıl bizde var? Ben hala idrak edemiyorum. Hala şerefsiz çıkmıyor arabadan. Ondan sonra ana dedim gerçekten bize fanus var. Arabadan fanusu çıkarttım. Pet Shop'a girdim dedi fanus buyurun.
O sırada motor götürmüştük, tepe motoru.
Efendim bu ay.
Adam yemi bile alacaktı orada.
He. Adam yemi alacaktı arkadaşlar, yemi. Lan dedim şöyle bir adama baktım. Bir yemime baktım. Hasan abiye baktım. Hasan abi dedim sen kendi yemlerinden bir şey ver. Neden dedi? Abi dedim benim yemim kaliteli, bırak gelmez. Ya kardeşim Nevşehir'de o yem gitmez. JBL lan bu. Ondan sonra velhasıl kelam dedi ki sen benim dedim yemimi alma, sen dedim bunu al. Hasan abi tutturmuş ne kadara satalım. Abi dedim bu senin dedim. Ben dedim ne alırım ne satarım. Kurtulmaya çalışıyorum yani.
<laughs> Yeter ki al.
Niye biliyorsunuz mu? Ben bunu satsam bunun parası bana yapışacak. O para da benden çıkmayacak. Ben biliyorum başıma geleceği. Çünkü fanusu arkadaşlar o sayede kurtulmuş olduk. Fanus benimle Nevşehir'e geldi. Nevşehir'den de arkadaşlar işte birisine verdi öyle. Hasan abi artık kaça sattı ben de bilmiyorum. Merak da etmiyorum. Ay yok lan bir merak ettim lan şimdi. Acaba Hasan abi ne kaldırdı orada merak ettim.
Kaça kaça gitti.
Vallahi arkadaşlar şaka maka bir yana böyle bir anımızdı. Yani şimdi videomuz 80 dakika sürdü değil mi?
6.
6 dakika.
7'ye döndü.
Yani merak ediyorum, biz küp videosu yapacaktık.
Ama bu da güzel oldu aklımıza gelmişken.
Yani şu camla bu videoyu 7 dakika ilerlettik, haberin var mı?
<laughs> Yani ama güzel oldu.
Ama gram da böyle tek izlemedik yani kardeşim. Vallahi böyle bir anımız vardı kardeşim. Video bitti.
<laughs> Yok dayı, şunları bir göstermen lazım.
Herkes yatar. Arkadaşlar bunlar da bir dahaki videoya. Öyle her şeyi bir videoda gösterirsem Mücahit Daray yarın ne çekecek kardeşim?
<laughs>
Arkadaşlar velhasıl kelam gittim oraya küp çanak çömlek aldım, tamam mı? Bizim biliyorsunuz bunları gelenler diyordu ki abi abi Mücahit abi bunlar biraz küçük mü diyordu. Ben de diyordum saçmalama. Bu diyordum tam böyle büyük büyük diyordum. Bunun içine diyordum piton yılanı bile sığar. Ondan sonra şöyle bir baktım. Kardeşim piton yılanı ilk doğduğu an sığar yani. Hani böyle ilk hücreyken hani insan böyle ana rahmine düşüyor ya kanka.
Ne?
O insan bile sığar buraya. Şimdi ben yalan konuşmuş oldum mu?
Yok.
Sonuçta sığar mı o insan?
Sığar.
O zaman kardeşim doğru yoldayız. Bak ya bak.
Kardeşim darbe yaptılar ya. Arkadan yine Kazım'ın yeğeni. Kardeşim zaten buraya 5 defa selam vermeye gelmeseler olmazdı. Vallahi biraz kerem arkadaşlar dedik ki biraz artık büyük çanak çömleğe geçelim. Ama arkadaşlar tabii ki vizyon sahibi olduğumuz için farklı modeller yerine aynı modelin büyüğünü getirmişiz. Tabii ne aldığımızı ben de bilmiyorum. Neden? Çünkü kardeşim adam dedi ki bu karışık dedi.
Bu karışık dedi değil mi?
Bu karışık model dedi. Bunu aldık kardeşim. Bunu getirdik. Bunu kardeşim doğurmuş gibi bir şey oldu. Bak şöyle göstereyim kardeşim. Oğlum bayağı boyut farkı var lan.
Büyük ya bu büyük.
Burada sığmaz derseniz
<laughs> Daha ne yapayım ben o?
daha sizinle date'e çıkarım yani. Daha ne yapayım ya. Arkadaşlar bunu akvaryumda şöyle koyacağız. Giren balık çıkamayacak. <laughs> Onun yerine şöyle yapın kardeşim. Giren balık buradan girsin rally yaparaktan.
Ama yok çıkıyor ya. Bu avratuslar falan çok rahat geçiriyor. Şundan bile benim avratuslar girip çıkıyor.
Kardeşim işte giriyor çıkıyordu. Benden istediler ki büyük gelsin. Büyük geldi. Şimdi arkadaşlar çeşitlerimize bir bakalım. Çek ya çek, kaşınıyorlar ya. Çek çek. Niye kaçıyoruz lan birader? Niye kaçıyoruz? Ama ailecek gelmişler ailecek. 8-10 kişiler bizi döverler. <laughs> Çekme, vazgeçtim.
Ha bu da aşk kitabı.
Arkadaşlar. Aha bu da aşk kutusu işte.
He.
Yemin ederim döverim.
Çek şunu çek, Allah aşkına şunu çek de bir kurtulak ya.
<laughs>
Gelmiş diyor ki yemin ederim seni döverim diyor. Arkadaşlar ben bu zor şartlar altında video çekiyorum.
Tehditlerle yaşıyor bu adam.
Tamam ben şimdi bu böyle insanlarla savaşıyorum ya.
Ah al işte bak.
Bak kapımızı kapatıyor ya. Allah aşkına bak bir de taş atıyor.
Çık.
Aha çıktı yemin ederim.
<laughs> Vallahi çıktın ha.
Oh polise vereceğim, polise vereceğim.
Vallahi sileceksin.
Abi al bunu.
Vallahi silmeyeceğim. Silmiyorum lan. Ben mi dedim kardeşim bizi sabote edin.
Abi. He.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne şartlarda video çekiyorum. Like atın.
Tehditlerle yaşıyorsun.
Like atın kardeşim, like atın. Aa tehdit ediyorlar, taş atıyorlar bize. Arkadaşlar şimdi şu çeşitleri size bir göstereyim. Bakın zor şartlarda pazarlama yapıyorum. Oğlum beni bir sal, beni bir sal. <laughs> Şurada reklam çekiyoruz, reklam.
Gel Meral buraya gel.
Ekmek yiyeceğiz, ekmek alacağız hanımefendi. Bak anası da oradan duruyor. Anası, anası. Anası, bu da babası. Bu da Kazım'ın abisi arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Hepsini paylaşacağım, hepsini. Hepsini paylaşacağım baba. Kazım'ın yengesi böyle yapıyor. <laughs> Kazım'ın yengesi böyle yapıyor. Arkadaşlar. Oğlum bana videodan koptu.
Kapının ardına saklanıyor.
Vallahi çarpsın videodan koptu. Ne anlatıyorduk?
10 dakika oldu. Küpü göstereceğim.
<laughs> Ne anlatıyorduk? Ne yapıyorduk? Ne halt ediyorduk? Hepsi birbirine girdi. Arkadaşlar bu da böyle bir kimsikleri <laughs> kapattı diyormuşum. Arkadaşlar bir tane de böyle aldık. Oğlum yalnız elimde değişik his geldi lan. Toprağa dokununca.
Tozlu ya da herhalde.
Arkadaşlar yani değişik şunların büyüklerinden yaptırdık getirdik, tamam mı? Bunların bir çeşitlerine bakalım. İnşallah düşmezse. Bunu zaten göstermiştim. Bu da aynısı da. O kardeşim adam dedi ki karışık yaptım dedi. Bu nasıl bir karışık ya birader?
O kafa yapı karışık yani kanki.
He?
Yapıları karışık baksana.
Arkadaşlar bunlar da aynı. Herhalde az önce dolandırıldık gibi mi?
Genel herhalde.
Bak hala bana oradan bakın. Ne?
Yarın hesap soracağız.
Diyor ki yarın hesap soracağız. Hiç beni dövecekmiş gibi de değil yani. Önce beni dövecekti.
Arkadaşlar yine sabote edildiğimiz bir videoydu. Artık böyle şeylere alıştık. Mahallemiz gerçekten çok çılgın.
Ama yapılar farklı bak Mücahit, sen diyorsun ya hani şöyle diye bak.
Oğlum. Kardeşim şu mallar aynı.
Şu yapı olayı farklı bak, görüyor musun? Kafa yapı olayı farklı.
Birader evet bu kafası farklı şimdi. Bunun kafasını kabul ediyorum. Yalnız abime söyleyeyim, burayı biraz daha büyük yapabilirmiş.
Evet.
Burayı biraz daha büyük yapabilirmiş. Ama buradan çıkan. Niye dersen şuradan çıkan balık oradan da çıkar herhalde.
Harbi benim Auratusların içinde iki tane ondan attık, hatırlıyor musun Mücahit? Auratusları yerleştirirken.
Hatırlamıyorum. Ona bir gelip bakmam lazım.
1,5 metrenin içinden aldık da vatoz vuruyor diye onun içine koyduyduk, tamam.
Kanka. En çok sevilen model.
O, <laughs>
Ooo modeli.
ağız yamuk.
Kardeşim ağzı yamuk. Gerçekten bunu çok satıyorduk. Tamam mı? Bunun küçüğü vardı kardeşim. Bak şöyle göstereyim. Bu çok gidiyordu. Şimdi kardeşim bu daha da çok gidebilir. Yani inşallah kardeşim. Yalnız şu sivrile bakar mısın? Arkadaşına şöyle bir vursan düşünsene.
<laughs>
Adama kavgaya gittim şimdi birader. Kavgaya gittim. Adama bunu bir sakladım. Aa!
Delip geçer.
Adam yarılır birader, yarılır. Kardeşim bu arada özel bir sipariş daha verdim. Onun da ayrıca bir videosunu çekeceğim. Arkadaşlarıma hediye yaptım. Oo Mücahit Bey, Mücahit Bey.
Bak. Diğer yaptığın da güzel ama bak onu da söyle.
Arkadaşlar. He?
Bitkiciler için iyi olur o.
He, bitkiyi anlatalım, onu da anlatalım. Arkadaşlar şimdi ben küpçüye gittim, tamam mı? Biliyorsunuz ben niye o kadar ucuzum? Ya gidiyorum kardeşim toptancıyı satın alıyoruz. Ya da gidiyoruz yerinden yaptırıyoruz malzemeyi. Arkadaşlar şimdi gittim, dedim ki çamurcuya. Dayı dedim, bize dedim özel bir şey ver. O da dedi
Baktı ki anlamıyor. Kendi geçti yaptı gösterdi.
ki ne vereyim kuzum dedi. Ben dedim ki kuzum hele dedim bana bir kalem ver dedim. O da arkadaşlar bana demir kalemini verdi. Arkadaşlar aşk küpleri yok mu? Bak mesela benim şurada nerede? Aa bak bu. Bakın Alp bana bunu hediye etmişti. Yalnız ip de güzel yazmış ha. Yani yazısı güzelmiş. Arkadaşlar şurada Mücahit yazıyor, tamam mı? Ben şimdi narsist, egoist, pislik bir insan olduğum için ismimi <laughs> seviyorum. Yani gerçekten bak YouTube kanalının adı kendi ismim. Dükkanın adı kendi isminden dükkan ismim olur. Şimdi tamam YouTuber pet shop ismin nerede diyeceksin. Ama tabelaya kocaman yazdırmışız Mücahit Doray. Yani kardeşim ismimi seviyorum, tamam mı? Dedim ki benim narsist arkadaşlarım da dedim. Bencil mikrop arkadaşlarım da dedim. Benim gibi olabilir diye düşündüm, tamam mı? Ondan sonra aşk küpleri aldım. Bayağı da bir 12 tane falan aldım. 2 tane de sonradan sipariş verdim.
Aynen.
14 tanesine isim yazdım. Yazdım Kazım, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, otur da kalkma. Yani arkadaşlar Fatih'in de adını yanlış yazdım.
Fatih. Fatih.
Çünkü niye ilkokul öğretmenim mikrop çıktı kardeşim. Bize yanlış öğretmiş harfleri. Fatih yazacağıma Fatih yazmışım.
F'yi.
F ile yazmışım kardeşim. O ara benim elim nasıl bir titrediyse herhalde aklıma şey geldi. Ulan buraya kaç lira öderiz lan?
<laughs>
O düşünce gelince kardeşim ben dedim elim bir an titredi. Fatih yazacağıma Fatih yazmışsın. Olur kardeşim, hemen bir çizgi çektik. Fatih'in adını içinden geçtik yani. Neyse Fatih de anlattım olayı. Dedim kardeş dedim böyle böyle dedim. Sen dedim nasipsiz, bahtsız, mikrop bir adam mısın ki dedim.
Ruhsuz.
Ruhsuz bir adam mısın ki dedim. Senin dedim böyle bir şey oldu. Ama Fatih ne dedi?
Fatih Beleş'i sever dayı.
Bir şey olmaz. He.
Fatih Beleş'i sever.
<laughs> Bir şey olmaz, getir.
Fatih dedi ki bir şey olmaz, bir şey olmaz. Nerede? Kardeşim dedim bir sakin ol.
<laughs> Daha pişmedi.
Adam pişir.
<laughs>
Adam pişirsin. Yani şimdi değişik arkadaş modelleri mevcut. Kapat kanka.